Tarkan abi nereye gidiyoruz?
Evet. Ayvalık'tan çıktık sabah. Ayvalık'ta çok güzel şeyler yaptık. Tostçu nasıldı?
Ya tost efsaneydi. Gurme tost yedik ya.
Harbiden efsane şeyler, tariflerdi yani.
Çok özel bir tost yedik.
Harbiden inanılmaz tarifler.
Ama iki çeşit almamız da bizim için çok iyi oldu.
Evet. Evet, değişik değişik.
İkisinden de yedik çünkü.
Tostayevski. Evet, onu da zaten bir önceki videomuzda koymuştuk yani. Hani göreceksiniz büyük ihtimalle onu. Şimdi Kozak Yaylası'na vurduk orada. Kozak Yaylası'nı da bayağı bir o bölgeyi gezdik ettik falan, beğendik bayağı bir oraları da. Kalmak istedik esasında, bir gün kalalım mı acaba olduk ama iki nedenden dolayı kalmadık. Birincisi bir an önce aşağı inmek istediğimiz için şimdi bir sonraki planımız olan Didim'e hemen hızlı ineriz diye düşünüyorduk. Kozak'ta kaldıktan sonra Kozak'tan Didim. Ama işte şey de çekmiyordu. Ne derler ona?
İnternet.
İnternetimiz çekmiyordu. Yani ne Vodafone çekiyor, ne Türk Telekom çekiyor, ne Turkcell çekiyor. Hiçbir şey çekmiyor yani. Öyle bir çok bakir. Hadi dedik orada kalmayalım. Cem, üniversite arkadaşım bizi çiftliğine davet etmişti Menemen'de. Onunla konuştuk. Gelin abi dedi, oradayım ben de dedi. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Yani Menemen'e geçiyoruz. Onun keçi çiftliğinde geçen sene bırakmış gerçi ama süt, peynirler falan yapıyormuş epey. Şimdi oraya gidiyoruz. Oradan da karelerle gösteririz zaten. Şu anda Bergama'yı geçtik.
Aliağa'ya doğru.
Eşimin memleketi olan Yeni Şakran'a yaklaşıyoruz.
Ha.
Bergamalı Evocan, seni seviyorum. Kendine iyi bak.
İyi yolculuklar diliyorum.
Ali abi, sen konuşmadın hiç.
Ya sonuç itibariyle senin konuşman yeterli oldu. Gayet güzel özetledin.
Toparlayabildin mi?
Yani çok güzel, çok güzel özetledin.
Oldu mu? Vallahi.
Evet.
Ha, Bergama'da bir de şeye uğradık. Kara Murat.
Ha, Bergama yetkili servisimiz, Arçelik yetkili servisimizi uğradık.
Kara Murat.
Kara Murat, Murat Kara ismi, soyadı Kara. Ben Kara Murat diyorum kendisine. Çok sevimli ve komik bir abimiz, değerli.
Evet. Çok belli zaten. Çok insancıl. Çok keyifli.
Bizi de inşallah linki attım, takip edecek. Ona da selamlar, sevgiler. Tarkan abi söyleyeceğim bir şey var mı?
Seviyorum.
See you.
Halil abi.
Ha, Tarkan abi bir cennet köşesindeyiz Türkiye'min ya.
Neredeyiz abi? Hı?
Tekrar. Yani burası Papaz plajının benzeri bir versiyonu Pamucak plajı. Ama burası da bir daha canlı. Burada kediler var, köpekler yok.
Karavanımız hemen şurada. Akşam kovulabiliriz ama değil mi?
Akşam evet 12'den sonra atabilirler bizi buradan. Bakalım yaşayacağız, göreceğiz.
Açmayalım kapıyı.
Yokmuşumuz gibi davranalım.
Ne diyorsun?
<laughs> O da güzel olur.
İyi fikir değil mi?
Yatarız böyle şeye.
Gençler, aşıklar, dedikoducular.
Ay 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 ne güzel ya. Geziyoruz, tozuyoruz. Eğlencemiz bol.
Ne?
Aa, dört dörtlük pozisyondayız ya şükür. Allah bu günlerimizi aratmasın.
Halil abi.
Ayaklarımızı suya mı sokalım diyorsun? Sokalım mı? Biraz sonra.
Sokalım onu bir yapalım ha, aynen. Onu bir yapalım. Uf, bir yandan rüzgar, bir yan... Aa, inanılmaz güzel ya. İnanılmaz keyifli. Pamucak plajı. Gösterelim mi?
Tabii canım çıkalım. Şunu aldım ben.
Evet, yürümeye başladık. Oraya doğru. Plaja doğru yürülür. Halil abi.
Sen de biraz sonra gösterirsin umarım. Bak çocuklar ne güzel kamyonlarla.
Halil abi. Şu çocukların hani Nur Subaşı'nın hikayesi var ya. Hani sen ne yapıyorsun? Satın alıyorum.
Ha, çok bilmiyorum onu ya. Duymuşumdur da. Çok Ha, yok.
İzlemedin mi Zafer Algöz abi? Nur Subaşı.
Yok.
Vallahi mi? Gel gel gel. Hadi bakalım. Ne diyecek acaba? Hı. Hı. Hadi bakalım. Evet. Halil abi yürüyoruz.
Yalnız
Abi kuma bakar mısın ya? Allah aşkına şu kuma bakar mısın abi? İnanılmaz bir kum yani ya. Gerçekten böyle pırıl pırıl inanılmaz çok keyifli bir kum. Bakar mısın insanlara abi? Bugün çarşamba yani sonuçta.
ya hafta sonunda burası bir tık kalabalık oluyor ya. Çok kalabalık olmuyor.
Olmuyor mu?
Yok yok.
E ben kızla konuştum öyle demedi bana.
Ama yazın tabii yazın şey oluyordur.
Kız hafta sonu içimizden geçtiler dedi.
Öyle mi?
Ha.
Ha, iyi. Demek ki insanlar burayı keşfetmişler demek. Baksana şu sahilin uzaklığına ya. Ilıca plajı gibi ya. Biraz da İztuzu plajına da benziyor.
Biz bu arada şuradaki abi otelde kaldık abi. Aqua Park Otel'de.
Ha, en köşedekinde.
Evet.
O Aqua Park'a biz de geldik ya bir kere iki kere.
İnanılmaz güzel bir Aqua Park bu arada.
Evet.
Evet Halil abi.
Ya ben sana bir söyleyeyim mi? Burada var ya biz biraz sonra belki denize bile girebiliriz ha.
Ben girmem.
Heh.
Havlum yok.
Aa, işte tedbirsiz.
Uzağa git biraz.
Ha.
Çok yakındasın.
<laughs>
Aynen öyle.
Şuradaki ambiyansa baksana ya.
Palmiyeler. Efendime söyleyeyim o diğer ağaçlar ne acaba ya?
Okaliptus.
Okoliptus.
Bataklığı yok eden, suyu çok seven bir ağaç.
Vay.
Tabii tabii. Yani o sebepten dolayı çok miktarda ekilmiş.
Evet.
Çünkü Efes Antik Tiyatro'ya kadar buralar şeymiş zamanında.
Neymiş abi?
Sular altındaymış. Yani deniz Efes Antik Tiyatro'ya kadar gidiyormuş.
Hadi.
Orada tabii liman falan var, iskelesi falan var. Daha sonra tabii yavaş yavaş buraya kadar gelmiş deniz.
Vay be. Halil abi ya denizi de gösterelim ya. Bakar mısın abi? Fışır fışır ne güzel.
Su sıcak ha. Gayet sıcak ha. Çok güzel.
Hadi canım.
Vallahi.
Beni kandırma.
Kesinlikle kesinlikle bir gir istersen.
Vay be.
Yalnız burada iş biraz rüzgarlı çıkabilir sesimiz ama.
Halil abi.
<laughs> Çok mutluyum. Güzel bir yerdeyiz.
Evet, iskelenin oraya geldik. Böyle kayalar yapmışlar, bir de iskele yapmışlar. Büyük ihtimalle önce bu kayaları yapmışlar, ondan sonra iskeleyi yapmışlar. Hoppa.
Vay vay vay.
Balık tutuyorlar. Halil abi.
Bir balıkçı abimizin
Galiba ağa atacak. Ne diyorsun?
evet evet. Evet evet gösterisini izleyeceğiz. Belki evet, balığı gördüğü anda
Etrafına bakıyor. Fırlatacak mı elindekini?
böyle yuvarlak bir şey olacak o.
Evet. Bir de ortalayabilsen abi. <laughs> Bak sağına soluna bakıyor.
Halil abi sence alabilecek mi?
Bence şansı düşük abi. %30. Balığı görmesi lazım.
Bu arada denizin dibi gözüküyor. Zaten abi diz boyunda.
Bak bak bir şey gördü galiba.
Bir heyecan yaptı sanki değil mi?
Evet. Aha aha.
Hah. Hop.
Açtı. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Gelecek mi sence?
Yok. Ben
Bence en azından bir şey olacak abi içinde.
olumsuz.